Merhaba, Ayna Tarot'a hoş geldin. Şimdi aklımdaki kişi benim ruh eşim mi? Bana ne söylemek isterdi? O bu bilinçte mi? Sizin onun ruh eşi olduğunuzu düşünüyor mu? Bu farkındalıkta mı? Ve kadersel işaretler var mı bağlantınızda? Bununla ilgili bir açılım gerçekleştireceğim. Ve iki deste oluşturacağım. <laughs> İki açılım gerçekleştireceğiz. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Hızlandırarak izlemen senin için en keyifli, en verimli, en konforlu açılımı takibi sağlayacak. Ben de bu konuda kendimi rahat hissederim. Konuşma hızımızla algılama hızımız aynı değil. Sizi sıkmak istemiyorum bu manada. Şimdi lavanta çayı yakıyorum. Ve bir de enerjilerin ne kadar değişken olduğunu, kolektifte almanız gereken mesajlar olduğunu, bunun da bir kolektif açılım olacağını unutmayın. Sizler süzerek size gitmesi gerekenlere izin verin. Böylelikle çemberimizde, kolektifte yerinizi alın. Kendi kadersel yolculuğunuzda duymanız gereken, geçmeniz gereken enerjilere çekilin. Geçin. Ayna Tarot bunun için, bu kanal bunun için. Evet, şimdi ben desteleri oluşturayım. Lütfen temiz hava aldığınıza, ışığa, sese, iyi seslere, temiz havaya, suya, yani besin de alıyoruz tabii ki, bu da çok önemli ama ruhsal olarak da bu ses, ışık, hava özellikle bunlarla da bedeninizi, ruhunuzu doyurduğunuza emin olun. Bu anlamda farkındalık videoları oynatma listesine de bakabilirsiniz. Bir içsel yolculuk konuşması yayını paylaşmıştım kanalda. Ona da bakabilirsiniz. Yine kendinize iyi gelen bir ritüelde bulunabilirsiniz. Yarın yeni ay var Terazi burcunda. O yüzden bakalım ruh eşi bağlantısında olduğunuzu düşünüyor mu? Bu kişi sizin ruh eşiniz mi? Kadersel olarak bir arada mısınız? Bununla alakalı mesajlar arayacağız. Üçe böleyim. Şöyle buralardan neyse bir kart alasım geldi. Bir kart daha. Pekala. Şimdi şu aralardan çekeyim. 3 3 Üçer kart geldi bile.
Aklımdaki kişi ruh eşim mi? Bu bağlantıda mıyız? O ne düşünüyor? O ne derdi? İki kart gelmek istiyor. Pekala, böyle yapalım. Böylelikle o ne derdi? Bir de buna bakalım. İki dedim ama üç oluşturdum ya. O demek ki böyle olması gerekiyor. Üçe bölünce. İki dedim, üç oluşturdum. Pekala, üç deste. Ne derdin? Sen ne düşünüyorsun? Ne derdin? Ne düşünüyorsun bu konuda? Hazırız. İlk deste kalpli stickerli destemiz. İkinci deste mavi melek destem. Ve üçüncü deste bu yeşim taşlı deste. Karar verin, odaklanın. Hazırsak ilk desteğiyle başlıyorum. Aklımdaki kişi, kaderimdeki kişi mi? Ruh eşi bağlantısında olduğum kişi mi? O bu konuda ne derdi? Ruh eşi bağlantımız var mı? Ruh eşim mi? Zamansız bir zaman için kolektifin ve bütünün hayrına bana izin verilen ölçüde ve müddetçe sizlere doğru rehberliği etmeye niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Bir saniye. Bu kişide bir ruhsal, ruh eşi bağlantısında olduğunuz bu kartlarda gözükmüyor. Şimdi kendisi ne diyecek, o bu ilişkiyi nereye koyuyor, buna da bakacağım. Bize neler söylemek isterdi. Ancak burada sizin gerçekten çok emek verdiğinizi, yine de bir kandırma, bir egosal şeylere yenik düştüğünüzü, tarafların gerçekten birbirini yıprattığı bir bağlantı olmuş. Yalnız bundan öğrenmeniz, anlamanız gereken şeyler varmış. Şu manada bazen önyargılı olmayalım, önyargılı olmayalım, öyle değildir, kötü biri değildir, o öyle şeyler yapmaz, ben yanlış anlıyorumdur diye gözümüzü kapatırız, kapatırız, kapatırız. Oysa burada bir noktada önyargılı olmayı, görünen köyün kılavuz istemediğini anlamanıza yönelik, gerektiğinde hayır sen bana layık biri değilsin demeyi öğrenmeniz gereken bir bağlantı olmuş. Bu kendisi ne derdi?
Sana aşığım. Benim sana olan aşkımı biliyorsun. Ama yapamadım. Kendi menfaatimi, kendi kararlarımı korumam gerekiyordu. Benim mevcut düzenimi korumam gerekiyor. Ben senin için yeterli olanı sağlayan biri değilim. Sana bu aşkı gösterip yaşatamam. Bunu sen de biliyorsun. Ve yani başkaları da sizin birbirinize aşık olduğunuzun farkında olmanıza rağmen burada bir anlaşmazlık bizimle. Uyuşamıyoruz, anlaşamıyoruz. Fikirsel anlamda bizim zamanımız, bizim algımız, fikrimiz aynı değil. Yine de sana aşığım. Başkaları da bunun farkında. Böyle derdi. Pekala, böyleydi. Umarım keyif almışsındır. Umarım gitmesi gereken mesaj, eğer bunları duymanız gerekiyorsa ulaşmıştır. Kabul edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. Kolektifin ve bütünün hayrınaydı. Teşekkür ediyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. İstediğiniz bir açılım varsa lütfen etkileşimde bulunun, söyleyin, abone olun. Böylelikle ailemiz büyüsün. Ben şimdi ikinci desteğiyle devam edeyim. Eğer bu melekli sticker'ı seçtiysen şimdi bir bakalım. Aklındaki niyet ettiğin kişi ruh eşin mi, bağlantıda olduğun kişi mi, kaderindeki kadersel bağlantıda ne seviyede, kader sizi neden bir araya çıkarttı, neden, o ne derdi? Sen niyet et, ben de niyet edeyim. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe sizlere doğru rehberliği etmeye, kolektifin ve bütünün hayrına doğru mesajları okumaya niyet ediyorum. Başlayalım. Evet, bir aşk, gerçek bir aşk, sevgililik. Evet. Herkesin imrendiği bir aşk, herkesin istediği, dediğim gibi ilham aldığı, faydasını gördüğü, başkalarına da sirayet eden, umut veren, insanlara aşk için umut veren bir bağlantı, ilişki ve hala daha geçerliliği süren, özlem taşıyan, içerisinde uzun zamandan beri, yani belki çocukluk aşkınız bu kişi.
Ve hala süren, hala aranan, oluşturulmak istenen bir yuva, bir ev hissi bu kişiyle beraber. Evet, bu kişi kaderinizdeki ruh eşi bağlantınızda olduğunuz kişi. Bu kişi sizin şansınız ve talihiniz. Böyle söyleyeceğim. Ve sizin için hala bir fırsat var. Emin bir adım atılacak. Bu anlamda bir yıl içerisinde, 6 ay içerisinde ve 3 hafta içerisindeki tarihlere dikkat edin. Bunları verdi. Kesinlikle sizin için hala yapılması gereken adım, atılması gereken bir adım daha var ve siz kadersel olarak bu fırsatı elde edeceksiniz. Böyleydi. Bakalım kendisi ne düşünüyor, neler derdi. Bu da yine bir toprak ası olduğu için şöyle, ben bir fırsat istiyorum, ben bir somut adım atacağım, bir teklif, evlilik teklifi gibi. Çok pardon, bu toprak ası değil, kılıç ası. Ben iletişime geçmek istiyorum. Bizim için son söz söylensin istiyorum. Bir fırsat daha istiyorum. Ne olacaksa olsun. Ve konuşamıyorum. Burada bir yokluk var. İletişiminiz olmayabilir bu kişiyle şu an. Uzağım senden. Senin yokluğunu çekiyorum ve sıkıntı, çok sıkıntı çekiyorum. Kendi içime yani bir korkaklığı var. Dinleniyorum, çok hırpalandım. Seninle mücadele etmeye çalıştım. Belki haklıydım, belki haksızdım ama kazanamadım ve yara aldım dedi. Pekala, bence bir satır daha devam ettirelim. Şimdiye kadar bir iletişim şansı daha istediğini, çok zorlandığını ve korkak enerjilerde olduğunu söyledi. Peki sen ne düşünüyorsun? Son bir kez soracağım. Bu bağlantı, bu aşkla ilgili. Beni dinleyen takipçim, senin aklına geldiğinde aklımdaki kişi, niyet ettiğiniz kişi, ne düşünüyorsun? Onu kaybettiğimi düşünüyorum. Ben zamanında yapmam gereken şeyleri yapmadım. Kendimi değiştirdim, dönüştürdüm, ilerleme kaydettim ancak yetmedi. Doğru zamanda doğru şeyleri söyleyemedim. Onunla iletişime geçme konusunda zaten beceriksizim. Yanlış şeyler söyledim.
Üzgünüm diyor. Gerçekten hayal kırıklığı içerisinde şu an. Ama dediğim gibi burada sizin için hala daha bir fırsat var. Kadersel bir bağlantı var. Böyleydi bu deste. Umarım keyif almışsındır. Alman gereken mesajlara ulaşmışsındır. Üçüncü desteğe ben geçerken senden etkileşimde bulunmanı, beğendiysen beğenmeni, abone olmanı rica ediyorum. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoş geldin. Eğer bu yeşim taşlı desteği seçtiysen şimdi bunları yorumlayacağız, bu kartları. Senin destene ben bir niyet edeyim. Zamansız bir zaman için bana izin verilen ölçüde ve müddetçe kolektifin ve bütünün hayrına doğru mesajları okumaya, sizlere doğru rehberlik etmeye niyet ediyorum. Bakalım aklımdaki kişi kaderimdeki ruh eşi bağlantısında olduğum kişi mi? Aramızda kadersel bir bağ, bir ruh eşi bağlantısı var mı? Kavga ediyoruz ve öğreniyoruz birbirimizden. Bu aşkı, bu bağlantıyı nasıl sürdürebiliriz öğreniyoruz, anlamaya çalışıyoruz ve hayatın anlamını buluyoruz biz seninle. Gitmem gerekiyordu, uzaklaştık. Şu an aramızda bir uzaklık var. İkimiz de çok yıprandık, yorulduk. Ve şu an bir ateşkes halindeyiz. Bu kartlardan kadersel bir bağlantı çıkmıyor. Ancak birbirinize ilişkisel anlamında, yani bir bağ korumak, bağı sürdürmek anlamında bir şeyler kattığınızı anlıyorum. Böyle çıktı, mesajlar böyleydi. Şu an her ikiniz de kendi içinizde suskun, bağlantıda olmayabilirsiniz. Biraz daha bu acı dinsin, bu yas süreci, bu ayrılık geçsin, ne yapabiliriz, ne yapmalıyız bunu anlamaya hala devam ediyorsunuz. Bir anlaşmazlık yaşanmış ancak siz birbirinize aynı zamanda bir arada olduğunuzda anlam bulan birisiniz. Bu manada yollar ayrıldığı için bir şekilde uzaklaşılması gereken bir durum olduğu için ne yapacağınızı bilmez haldesiniz gerçekten. Bir arada olsaydık böyle olmazdı gibi bir düşünce var. Yani burada böyle bir matematik var. Bakalım kendisi ne söylerdi bununla alakalı. Seninle aynı çatı altında olmayı çok istiyorum dedi gerçekten. Bizim bir arada olmamız gerek dedi ve bir adım atacağım, bir eylemde bulunacağım. Sana geleceğim. Sana geleceğim. Seni çok özlüyorum. Biz bir aradayken güzel anılarımızı, neler paylaştığımızı, neleri oluşturduğumuzu, nasıl bir bağlantı <laughs> olduğumuzu sen çok iyi biliyorsun. Geleceğim. Seni çok özlüyorum. Bir arada olacağız. Böyle söyledi. Her ne kadar bir ruh eşi, bir kadersel iz görmesek de aklınızdaki kişinin sizinle kavuşmak, sizinle bu düzeni kendi sağlamak, bir mücadele etmek isteğinde olduğunu buradan gördük. Evet, böyleydi.
Umarım almanız gereken mesajları almışsınızdır. Keyifli bir açılım olmuştur. Lütfen istediğiniz açılımlar varsa söylemekten, yorumlarda bulunmaktan çekinmeyin. Rezone olduysak, size hitap ettiyse bu açılım ailemize katılabilirsiniz. Çemberimizdeki yerinizi <laughs> alabilirsiniz kanalımızda. Abone olursanız çok mutlu olurum. Tabii ki etkileşimde bulunursanız, beğenirseniz, yorumlarda bulunursanız yine çok mutlu olurum. Onları takip ediyorum. Şimdilik bu kadar. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.